Alya'cığım, balonuna bakayım, nasıl bir balonmuş o? Alya'nın balonuna bakın. Ay, hem Mickey Mouse hem unicorn var orada Alya. İnanmıyorum. İndir onu, indir Alya'cığım. Alya'cığım tut tut. Alya bir saniye, onun ipi çok uzun. Onu indir bir aşağıya. Çok uzun anneciğim, getir. Onun ipini keselim Alya. Hayır mı? Ama bu çok uzun ya.
Tamam,
Bırakma sakın balonunu. Heh, nerede? Koşturacak mısın burada? Hadi koştur bakalım. Alya'ya uçan balonu aldık. Hem Mickey Mouse var hem unicorn var üzerinde. Alya, arkadaşların balonunu çok merak ediyor. Bir tutsana, gösterelim arkadaşlarına. Arkadaşlar bakın. Üzerinde hem Minnie Mouse var. Unicorn üzerine bin. Minnie Mouse anneciğim.
Mickey Mouse.
<laughs> Alya Mickey Mouse diyor. Tamam olsun. Hadi tut bakalım. Ama bunun ipi de çok uzunmuş arkadaşlar ya. Biz buna hakim olamıyoruz. Alya. Alya'cığım. Hii, uçmayacak anneciğim, o kaçmayacak. Sen onu sıkı tutarsan o kaçmaz. Sakın elinden kaçırma, olur mu? Sakın anneciğim. Bu sefer Alya'nın balonunu kaçırmayacağız arkadaşlar. Alya onu bu sefer sımsıkı tutuyor. Bak kedi de geldi Alya. <laughs> Kedi de geldi, balonunla oynamak istiyormuş bu kedi. Gel gel. Bir şey yapmıyor, bak oturuyor, gel. Hadi ver balonunu bana ama bir dakika, tanımıyoruz biz bu kediyi anneciğim. Nasıl seveceksin? Ay yok, o gidiyor anneciğim, gidiyor. Al sen balonunu gel. Korkma korkma, bir şey yapmaz o. Alya'cığım neden ağlıyorsun? Balonun burada anneciğim. Ağlama annem, bak. Bak kaçmadı, burada. Neden ağladın? Al bakalım balonunu, al. Korktun mu yoksa? Hadi bakalım. Koşturabilirsin. Aa, Alya kaçıyordu anneciğim balonun. Hayır öyle yapma, bak bir kere de öyle yapmıştın, kaçtı balonun biliyorsun. Sakın öyle yapma anneciğim. Öyle yaparsan kaçar. Bak ipi de çok uzun. Ben ipini böyle çok uzun bıraktırdım onun. Kaçmasın diye bıraktırdım. Duydun mu beni anneciğim? He? Aferin kızıma. Alya onun ucundan tut, olur mu? Ay Alya oyun oynuyor gene. Herhalde kaçıracak bu balonu ya. Kızım balonun kaçtı ya. Anneciğim niye tutmadın balonunu? Hii, Alya ya balonun, evet balonun kaçtı anneciğim ya. Niye tutmadın balonunu?
Alya ne yaptın anneciğim? Gene bıraktın balonunu ya. Bak gitti balonum. Bakın arkadaşlar nerelere gitti balon. Çok uzaklara gitti. Şu an gözükmüyor bile, çok uzakta. Alya gene kaçırdı balonunu. Alyacığım. Anneciğim gene vallahi kaçırdım balonunu ya. Daha yeni almıştık balonunu.
Anne çok üzüldüm ya. Oyun oynuyorum ben.
Oyun oynuyordum.